Herkese selam. Video çekmeye devam. Neden bu kadar hızlı bir giriş yaptığımı hepinize sormayı sevmek istiyorum. Çünkü bu videoyu artık dördüncü kez filan çekiyorum. O kadar uzun sürdü ki bunu çekmek, neden sizce? Ve sadece konuşma videosu ya, bu kadar zor olmamalı. Sadece bana övecek. IZ*One'ı öveceksin Ali. Bu kadar zor olmamalı. Yani sevdiğim bir grup zaten. Her neyse, hızlı başlayacağım bu sefer videoya. Çünkü beş saat uzuyor. Bu videoda izone dağılıyor. Üzücü bir konu. Baştan da okuduğunuz gibi tam ağlamalık. Umarım bu videoyu ağlamadan bitirebilirim. Çünkü izone çok sevdiğim bir grup. Ve bütün şarkıları benim böyle Spotify listemi kasıp kavuran, her zaman şarkı çıkardığında böyle dört beş ay en çok dinlediğim Spotify şarkısı olan şarkı. Ve bu beni üzüyor, IZ*ONE'ın dağılması. O zaman şöyle başlayalım hadi. izone biliyorsunuz ki yirmi dokuz Ekim iki bin on sekizde kuruldu bir proje grubu olarak. Tabii ki diğer bütün proje grupları gibi dağılması muhtemeldi. I O I ya da Wanna One gibi ya da X bir gibi. X bir diye okunuyor değil mi? Ben onu X bir diye okumam hayatta. X bir bence o. X bir gibi dağılması gerekiyordu ki X bir dağıldığı için hani biliyorsunuz ki iki bin on dokuzdu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. iki bin on dokuz Flash şarkısıyla çıkış yapan X bir dağıtıldı. Çünkü torpille üye aldığı söyleniyordu. Ve bunun IZ*ONE'da da yapıldığı ortaya çıktı. İki tane üye torpille girmişti. Hangi iki üye olduğu bilinmiyor. Bunu söylemedi şirket. C J Entertainment. IZ*ONE'ın yapımcısı kendisi, bilmeyenler için. Kızların tek başına bir sürü şirkette olduğunu herhalde hepimiz biliyoruzdur. Mesela işte ne bileyim Yena, Storm, Yena şeydeydi, Yaowa Entertainment, işte ne bileyim Sakura şey Japon bir şirketin, Heichi, Heiki, kırk, şey Heiki'li bir şeydi, unuttum. İşte mesela Nako da Japon bir şirketin filan pişman. Ee, bildiğiniz üzere grup dağılacak ve bütün üyeler kendi halinde yaşamaya devam edecekler. Tıpkı eskisi gibi. Biliyorsunuz ki proje grupları uzun süre çıkış yapamamış olan, yani debutunu gerçekleştirememiş olan stajyerlere debut, debutunu yapmaları için güzel bir kapı. Burada tabii ki bir yıllık bir stajyer de debut yapabilir, on yıllık bir stajyer de debut yapabilir. Mesela Sakura çok uzun süre bir stajyerlik yapmış. Staj, zaten Sakura'nın şirketi bildiğiniz üzere yani Japon bir şirket ve Japonlar böyle inanılmaz kalabalık gruplar kuruyor ve bir şarkıda böyle bir grubun yarısını atıyor, bir grubun yarısını atıyor. İşte jenerasyon jenerasyon ayırıyor grupları. Mesela Sakura ikinci jenerasyonuydu ya da birinci jenerasyonu. Yani ta iki bin onlara falan dayanıyor Sakura'nın geçmişi mesela. İşte mesela böyle olunca da mesela işte mesela diyeyim, mesela videonun adı mesela. Değil mi? Mesela diye diye bir hal oldum.
İşte böyle olunca da işte, ne kadar mantıklı bir cümle değil mi? İşte böyle olunca da işte. Çok mantıklı konuşuyorsun Ali. Teşekkürler. İşte yine işte dedim, işte dedim artık. Videoyu senin yüzünden beş yüz saat yapıyorum. İşte kelimesi, işte kelimesi. Lütfen dilimi terk edebilir misin? Cümlelerimi neden ben toparlayamıyorum? Her neyse. Biliyorsunuz ki IZ*ONE albüm satışlarındaki en başarılı dördüncü jenerasyon grubu. Bir dördüncü jenerasyon gruplarında bir milyon albüm satışını geçmeyi başarabilen tek kız grubu. ITZY. Hayır. Aespa. Hayır. Signature. Mm-mm. Stayc. Mm-mm. Diğerleri? Hayır. IZ*ONE. Evet. Tamı tamına iki milyon albüm satışıyla dördüncü jenerasyon grubunun en çok albüm satan kız grubu ve aynı zamanda tüm gruplar, erkek gruplarla dahil olunca da en çok albüm satan grubu. En yakın rakibi T X T. T X T kimden? Big Hit'ten. Ve bighit nasıl bir şirket? Popüler bir şirket. Ve popüler bir şirketten çıkış yapan ki B T S var o şirkette, B T S var yani. Bir grup bile o kadar satış yapamıyor. Ya da Stray Kids. Stray Kids de bir milyon barajını geçen, e, bir dördüncü jenerasyon grubu. Şu an hepsini hatırlamıyorum. Dört tane vardı da bir tanesini unuttum şu an. Kim oldu? O da erkek grubuydu. Siz biliyorsanız yazın aşağıya. Seventeen diyecektim yalnız bir an tabii. Siz biliyorsanız yazın aşağıya o dördüncüyü. Unuttum şu an. Her neyse, konumuz o değil. Stray Kids kimden gir- Stray Kids ama. Stray Kids kimden çıkış yaptı? J I P Entertainment. J I P Entertainment nasıl bir şirket? Popüler. Popüler bir şirketten çıkış yapmasına rağmen sadece bir, bir nokta küsür milyonlarda toplam albüm satışı var. Aynı şey T X T için de geçerli. bir nokta dokuz milyon olması gerekiyor T X T'nin toplam albüm satışının. Ben en son baktığımda değişmiş olabilir ama hala IZ*ONE birinci. Ee, IZ*ONE ise iki nokta sıfır virgül beş milyondu. Ki bu inanılmaz büyük bir rakam ki iki bin yirmi yılında IZ*ONE toplam bir, bir milyon küsür albüm sattı. Ki en yakın rakibi e, ITZY'di ve ITZY sadece üç yüz bin satabildi. bir milyon üç yüz bin. Çok yakınlar değil mi? Zaten iki, birinci ve ikinci her zaman değişmiyor. Blackpink ve Twice, ardından IZ*ONE, ardından ITZY. ITZY, not shy, not me. Şimdi diyeceksiniz ki IZ*ONE dört, üç albüm çıkardı. Çıkarabilir, sana ne? Dedikten sonra IZ*ONE dört albüm çıkarsa da, üç albüm çıkarsa da birini yıl sonunda çıkardı. Neredeyse Aralık'tı. Ki onun zaten yıl içerisinde satma oranı ne ki? Max otuz değil, üç yüz bin satmıştır max bu yıl. Bir ayda. Hadi iki yüz binde. iki yüz bin satmıştır net de.
Ee, ITZY'de iki tane çıkardı. Not Shy ve Wannabe. It's Me ve Not Shy. Mini albüm ikisi de. Ki şeylerinki de mini albüm. Yani e, IZ*ONE'ınki de mini albüm. Ki iki albüm çıkarmak bir şey, e, üç albüm çıkarmak bir şey yapıyorsa o zaman neden Blackpink e, bir tam albüm, bir mini albümle en en çok albüm satan grup oldu? Pardon, mini albüm yok. Mini albüm yok. Sadece tekli olarak çıktı bir aralar. Şey, How Like'da teklisi var diye biliyorum. Mini albüm yok. Tek albümle nasıl birinci oldu? Az önce yanlış söyledim. Tek albümle nasıl birinci oldu Blackpink ya da Twice bir mini albüm, bir tam albümle nasıl ikinci oldu? Madem iki albüm ve tek albümle birinci, ikinci olunabiliyorsa o zaman ITZY de birinci, ikinci olabilirdi. Ama olamadı. Çünkü IZ*ONE'ın marka itibarı çok yüksek. Her ay ilk beş, ilk altı, ilk yedi ki Nisan ayındayız şu an. Nisan ayında bile altıncı olmuş. Ki M V çıkarmadılar. Nasıl altıncı olabiliyorlar? Hep de bir tane şey. <laughs> Yani şu an tek de bir yolları var altıncı olmak için. Ee, ki IZ*ONE gerçekten son özellikle iki bin yirmi yılında çok fazla revaça geçmiş bir grup. Ee, ayrıca da iki bin yirminin en çok satan kız grubu olma lütfüne sahip olmak üzere yani. Zaten ben şeyleri saymıyorum burada. Ee, Blackpink ve Twice'ı kapatıyorum çünkü onlar zaten satıyor. Her zaman satıyor. Onlar A dese dinleniyor. Bunu hepimiz biliyoruz şimdi. Hiçbirimiz bunu inkar etmeyelim. Şimdi tutup da Twice dinlenmiyor, Blackpink dinlenmiyor, onlar e, worst, onlar iğrenç, onlar kusmuk diyebilecek biri var mı? Yok. İkisi de çok başarılı ve yerini gerçekten hak eden kız grupları. Onları kapatıyorum. IZ*ONE'a bakıyorum. IZ*ONE çaylak. Bir çaylak grubun bir küsür milyon satması demek mükemmel bir başarı demek. Anlatabiliyor muyum? Bir çaylak grubun o kadar satması demek albüm mükemmel bir başarı demek. Her şey albüm, albüm satışı mı? Hayır değil. Stream de çok önemli ki ITZY stream bakımından en başarılı kız grubu ki ben zaten bir MIDZY'yim. ITZY'yi burada gömdüğümü sanmayın. Ben bir MIDZY'yim ve dördüncü jenerasyon gruplarının en başarılı grubu ITZY olduğu için onunla karşılaştırıyorum. En başarılı grubun ITZY olduğunu ben düşünüyorum. En azından bence dördüncü jenerasyon gruplarının arasında en başarılı grup ITZY. En başarılı ikinci grup belki IZ*ONE olabilir. Kız olarak diyorum bu arada. Erkekleri katmıyorum çünkü ben erkek grubu dinlemiyorum. Okey. Ben T X T dinlemem. Ben Stray Kids dinlemem. Ben kendi dinlediklerime bakarım. Ben ITZY dinlerim. Ben Everglow dinlerim. Ben Weki Meki dinlerim. Ben işte ne bileyim çaylakları sayıyorum. Rocket Punch dinlerim. Ben işte şey dinlerim. Ne? Çaylak bul. Ben çaylak bul. Signature dinlerim. IZ*ONE dinlerim. Ben bunlarla karşılaştırırım. Ben kendi dinlediklerim arasında karşılaştırıyorum ve benim dinlediklerim arasında en başarılı çaylak grup ITZY ve ben onunla karşılaştırıyorum IZ*ONE'ı albüm satışı olarak. Yoksa işte ne bileyim ITZY iğrenç, ITZY çirkin, ITZY kızları başarısız Demiyorum ki ben ITZY'yi çok seviyorum. Yani asla da demem büyük olasılıkla öyle bir şey. Benim ağzımdan hayatta duymazsınız ITZY iğrenç, ITZY ıh. Peki bunu ben erkek gruplarına bile demem. Hiç dinlemediğim gruplara bile demem. Çünkü o gruplar kurulurken çok büyük emekler veriliyor. Orada stajyerler hadi ben debut çıkarıyorum diye gitmiyorlar. Hepsinin kendilerine ait bir çalışma style'sı var ki bazı şirketler gerçekten öldüresiye çalıştırıyor. O yüzden yani hiçbir şirket, daha doğrusu hiçbir gruba ben iğrenç demem. Her grubun bir şansı vardır ve her grubu dinlerim. Ha bana uymadı mı? Ben bunu dinlemiyorum derim. Köşeme çekilirim. Yok işte şu grup iğrenç, şu grup kusmuk, şu grup iğrenç, ız one mükemmel, ITZY mükemmel demem. Çünkü onlarla onu neden karşılaştırayım? Ben onu dinlemiyorum. Yani dinlemediğim bir grupla neden dinlediğim bir grubu karşılaştırayım? Çok saçma. İnsan kendi dinledikleri, kendi sevdikleri, kendi düşüncelerini dile getirir. Ben de şu an burada onu dile getiriyorum. Neden kendimi bu kadar açıkladığımı bilmiyorum. Konumuzla hiç alakası yok. Her neyse, ız one'a geri dönelim. IZ*ONE mükemmel bir grup olduğunu herhalde hepimiz biliyoruz ki benim Spotify listemin kraliçesidir kendisi. Yine söyleyeyim dedim. Yani Twice varken mesela ben Twice'da çok düşerdim. Ee, işte Blackpink çıktı mesela. Blackpink'e de düştüm. İkisini mesela ele geçirdim ve ben iki bin on sekize kadar ki Twice iki bin on beşte çıktı. Blackpink iki bin on altıda çıktı. iki bin on sekize kadar yani üç yıl iki yıl ben hiçbir grubun fandomuna girmedim. iki bin on sekizin sonunda IZ*ONE çıktı ve ben IZ*ONE'ın fandomuna girdim. İlk kez. Uzun bir ara sonra ilk kez bir grubun daha fandomuna girdim ki sonra ITZY geldi. ITZY mesela şu an benim en sevdiğim dördüncü grup. Büyük olasılıkla IZ*ONE dağılınca maalesef ki ITZY başa geçecek, yani üçüncü olacak. Ee, ITZY'yi sevdiğimi biliyorsunuz. Zaten benim Vice'larımı, e, şey daha doğrusu Vice diyorum. Fandomunda olduğum grupları biliyorsunuzdur. ITZY, Twice, Blackpink ve IZ*ONE. Bu dördünü ben her daim överim. Asla gömmem demiyorum ama çoğunlukla överim. Yani genel anlamda överim. Asla gömmem. Tutup da hani ben işte neden Twice çok sevdiğim bir grubu işte Twice iğrenç, Twice ı demem. Ya da Blackpink'e ı demem. Ya da Blackpink'le Twice'ı karşılaştırmam. Bu iğrenç derecede komik bir şey. O kadar komik ki ben bu arada Twice ve Blackpink'i karşılaştıranlara o kadar gülüyorum ki anlatamam. Birisi böyle girl crush yapıyor. Yani girl crush tatlı konsept yapıyor Twice. Birisi sert, dark, yıldız, love, işte ne bileyim, duru duru duru, işte ne bileyim. Siz biliyorsunuz How Like That yani. Ama öbürü ne? Shine shine shine. <laughs> İşte ne bileyim, shut up baby, shut up baby. İşte ne bileyim yani. Signal bu ne, signal bu ne filan diyen bir grup. Neden bunları karşılaştırıyorsunuz ki? Çok saçma bence sen iki büyük grubu karşılaştırmak. İkisi de kendi kategorilerinin en iyi grubu. Ki konumuz bu değil yani. Bunu fıçık diye aşağı indiriyorum.
IZ*ONE'a gelince IZ*ONE'ın dağılması beni çok üzer. Ki bildiğiniz üzere Sakura hakkında son günlerde birazcık dedikodular çıkmaya başladı. Özellikle son aylarda ızone'ın dağılacağı kesinleşince. Neymiş Sakura'dan, Sakura yani. Sakura'ya Big Hit'ten şey gelmiş, teklif. Ve Sakura bu teklifi kabul etmiş. Ve Sakura Big Hit'in stajyeriymiş şu an. Ve bighit yeni yani New bighit Girl Group çıkardığı zaman bighit, Sakura da o üyelerden biri olacakmış. Yani çok iştah açıcı görünmedi bana bu. Ee, bunun aynısını geçtiğimiz haftalarda, daha doğrusu geçtiğimiz aylarda Aralık Ocak gibi Y G için de söylediler ama Y G çok küçük kızlar alacak. on yedi on dört yaş arası. Yani büyük kızları almayacak. Yani şey gibi olabilir mesela Y G'nin yeni kız grubu. Ee, kimdi? Lunar Solar gibi olabilir. Yani ama Lunar Solar'da bir tane üye çok büyük. Onu geç. Yani çok küçük kızlar alacak Y G. Bunu hepimiz biliyoruz. Çünkü Y G küçük kızları seviyor. Çünkü küçük kızlar izleniyor. Yaşı on sekizden küçük olan kızlar kendini göstermeye çabaları çok olduğu için ve sesleri daha yerine yeni oturduğu için çok daha gür çıkıyor. Çok daha tatlı çıkıyor. Yani bu çok normal bir şey böyle. Ben Y G'yi bu konuda asla yadırgamıyorum. Ama Big Hit'e bakacak olursam Big Hit'in Sakura'yı alma olasılığı da mesela çok düşük ki Sakura yani YouTube kanalı var biliyorsunuz Sakura'nın ve şu an deli gibi videolar çekiyor. Çok eğleniyorum ben. En sevdiğim YouTuber'lardan biri oldu <laughs> neredeyse Sakura. Çok eğleniyorum Sakura videolarını izlerken. Sakura'nın kanalını bilmeyenler için de Sakura'nın kanalını açıklamaya bırakırım ama büyük olasılıkla hepiniz biliyorsunuzdur değil mi? Yine de ben bırakayım Sakura'mı çünkü çok seviyorum. Teşekkürler Sakura. Bu kadar tatlı olduğun için. Ayrıca da arkadaşlar son bir kez daha diyeyim bunu. ızone, IZ*ONE bence dağılmayı kesinlikle hak etmeyen bir grup. Ha bak tabii ki de proje grubu. Eğer dağılmasa I O I O'ya, işte ne bileyim Wanna One'a, X one'a ayıp olurdu. Çünkü onlar da dağıldı. Ben dağılmamasından yanasından hiçbir zaman değildim. Kesinlikle dağılması gereken bir gruptu. Çünkü proje grubuydu. Ama bu kadar erken olmamalıydı be. Çünkü daha yani böyle K-pop'u kasıp kavurdular ki bu arada şunu söylemek istiyorum. Bence kesinlikle gelmiş geçmiş en başarılı proje gruplarından biri olabilir. Ki streamlerde bunu gösteriyor satış oranları, basıp fasafisolar bunları gösterebilir yani. Benim gözümde bu arada. Bak benim dinlediklerimde mesela ben Wanna One dinlemem, X one dinlemem, ben I O I da dinlemem. Ben sadece e, şey dinlerim. IZ*ONE dinlerim ve diğerlerinde dinlediğim şarkıları var. O dinlediğim şarkılarda beni çok fazla işte One Enerjik'le e, şey çekmişti. Enerjik çekmişti şeydi. Wanna One'ın da. I O I'ın da sanırım Bingle Bangle diye şarkısı vardı. O çok güzel. Değil mi? I O I'ın da o Bingle Bangle. I O I. I O I de yok ne değil mi? I O I'da kim vardı? Ben I O I'da birini tanıyorum. Kim vardı? Ha, Somi vardı. Somi. Somi'yi çok seviyorum. Bir de bayağı bir orada Weki Meki üyesi var I O I'da. Keşke mesela IZ*ONE da öyle olsa. Weki Meki gibi bir grup kurulsa mesela. İşte ne bileyim bayağı bir üye orada olsa.
Güzel olurdu. Hatta hepsi orada olsun. Alt grup gibi bir şey. Mesela bence I O I Weki Meki'nin üst grubuydu. <laughs> Weki Meki bu arada ben çok güzel bir grup. Ben Weki Meki'yi de çok seviyorum. Konumuz o değil ama. Konumuz çünkü proje grupları ve proje gruplarının dağılması. Ee, son kez şunu, şunu, şunu dile getirmek istiyorum. IZ*ONE benim çok sevdiğim bir grup. Dağılması gerçekten beni çok üzüyor. Bu videoda her ne kadar mutlu görünmeye çalışsam da zaten gündelik hayatımda da çok kötü olaylar yaşıyorum üst üste. Ki bu videonun da böyle üzgünce bir video olması da beni ayrıca üzüyor. Ama kızlarımıza umarım veda etmek zorunda kalmayız. Umarım C J Entertainment bir şey yapar ve yani lafından geri döner ve IZ*ONE dağılmaz. Lütfen. En azından bir yıl daha. Bu arada ben şey olacağını düşünüyorum. Birazcık geciktirme olabilir. Çünkü kızlar doğal olarak e, dağılmadan önce konserler, işte ne bileyim Kore turu ve Sofisto yapmak isterler ama buna karantina el vermez. İşte karantina el vermeyeceği için de buna. O yüzden ne bileyim bir Haziran'a kadar uzatabilirler bu arada dağılma sürecini. En azından bir haberde öyle okumuştum. Bana da çok mantıklı geldi mesela bu. Dağılma süreci umarım Haziran'a kadar uzar. En azından birkaç ay daha kızlarımızla beraber oluruz. Ee, buradan bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sizleri öpüyorum. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Zaten videolarım izlenmiyor. Bunun hepimiz farkındayız. Ee, ben zaten izlenmeye bakan bir insan değilim. Ben buraya zaten sadece eğlenmek için ve beni izleyen küçük kitleyi mutlu edebilmek için geliyorum. Son günlerde gerçekten üzgünüm ve ruh halim gerçekten çok fena. Ee, size bir videoda şey demiştim. Umarım ITZY şarkı çıkarana kadar, comeback yapana kadar dayanabilirim demiştim. Ve dayandım bakın. Umarım sonrasında dayanabilirim diyorum o zaman. Çünkü Twice'ın comeback'ine de tepki çekmek istiyorum. Ve Twice Haziran'da çekecek. Bu arada Kura Kura'ya tepki çekmedim çünkü bu videoyu çekmek istiyordum. Ben Kura Kura'ya tepki çekmedim. Kura Kura'ya neden tepki çekmedin diye soranlar olmuş da. Yani o yüzden. O zaman ne yapıyoruz? Kocaman kocaman öpüyorum.
Soran sorana bak seni bana, konuşmama hakkımı kullanıyorum. Özgürsün şimdi sen, kafana göre takıl dönmüyorum. Soran sorana bak seni bana, konuşmama hakkımı kullanıyorum. Son bir kıyak bu da benden sana, kocaman kocaman öpüyorum.
O zaman görüşürüz. IZ*ONE dağılırsa eğer ızOne'la alakalı son bir video daha çekeceğim. ızOne dağılmazsa eğer ızOne'la alakalı daha çok görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada şeyi çok merak eden olmuş. Ee, bu videonun sonunda da şu hani herkesin hani hileli dediği e, ız one on iki bölüm daha doğrusu Produce e, şey otuz dokuzun sıralamasında hem videonun sonuna, videonun ortasına da koyarım bir yerde siz sıralamayı görün diye. Videonun sonuna da koyarım. Siz o sıralamaya bakın. Tamam mı? Hadi o zaman öptüm. Bye bye. Puf.
우리 둘이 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 만든 비밀 비밀 비밀. 우리 둘이 둘이 둘이.
만든 비밀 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 우리 둘이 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 만든 비밀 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 우리 둘이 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 만든 비밀 비밀 비밀.